Elazığ'da otuz Ağustos Zafer Bayramı kutlamaları çerçevesinde resepsiyon düzenlendi. Elazığ Valiliği otuz Ağustos Zafer Bayramı'nın doksan ikinci yıl dönümü ve Türk Silahlı Kuvvetleri Günü dolayısıyla Nurettin Ardıçoğlu Kültür Merkezi'nde resepsiyon verdi. Resepsiyona Vali Vekili Mesut Gençtürk, sekizinci Kolordu ve Garnizon Komutanı Korgeneral Yılmaz Uyar, Elazığ Belediye Başkanı Mücahit Yanılmaz, Cumhuriyet Başsavcısı Mustafa Bilgin Pişkin, Elazığ Emniyet Müdürü Nihat İşlek, askeri erkan, kurum müdürleri ve çok sayıda kişi katıldı. Resepsiyonda Vali Vekili Mesut Gençtürk, sekizinci Kolordu ve Garnizon Komutanı Korgeneral Yılmaz Uyar ve Elazığ Belediye Başkanı Mücahit Yanılmaz misafirleri karşılayarak bayramlarını kutladı. Resepsiyonda sekizinci Kolordu Komutanlığı Bando ekibi tarafından müzik dinletisi gerçekleştirildi. otuz Ağustos Zafer Bayramı'nın doksan ikinci yıl dönümü nedeniyle hazırlanan pastayı şehit polis Fatih Celayir'in babası Hüseyin Celayir kesti.
Cevat abi.
Resepsiyon davetlilerin bayramlaşması ve müzik dinletisi ile sona erdi.